Şimdi C S kendi kendine yetebilen bir oyun. Deli dehşet paralar kazandırabilen bir oyun ve her konuştuğumuz zaman en büyük dikkatimizi çeken şey, eğer Steam yani Valve bir şeyden çok iyi şekilde para kazanıyorsa o para kazanma yöntemini ne olursa olsun devam ettirmeyi tercih ediyor. Zaten son videomda bunlardan bayağı bahsetmiştim fakat bahsetmediğim noktalardan bir tanesi C S acaba bazı şeylerden ne kadar para kazanıyordu? Ve bugün C S'nin sadece kutu açılımlarından, yani kasa anahtarlarından ve kasaların ücretlerinden üç aşağı beş yukarı ne kadar kazandığından bahsedeceğiz. Çünkü geçenler şöyle bir article gördüm ve burada e, sadece Mart ayı içerisinde seksen iki milyon dolar kazandığını söylemişlerdi ve ne kadar mantıklı ne kadar mantıksız, harbiden böyle bir rakam mümkün olabilir mi diye bunlardan bahsedeceğim. Fakat aşağıda T D M Azuz'un şöyle de bir yorumu var. Yüksek ihtimalle bundan daha fazlası var adı altında ki ben de e, çok daha rahat bir şekilde daha fazlası olduğunu düşünebiliyorum. Onun dışında dediğim gibi e, buradaki bizim en büyük kullanabileceğimiz sitelerden bir tanesi C S case tracker nokta com ve burada da eğer ne kadar siz küçük bir şekilde görüyor olsanız da toplamda on bir Mart'tan on bir Nisan'a kadar ve son bir saat içerisinde güncellendiğini söylemek gerekirse otuz yedi milyon adet kasa açılmış arkadaşlar. Ve hani otuz altı nokta dokuz ama otuz yedi olarak çevirelim ve şu ana kadar en fazla açılan kasamız Revolution Case arkadaşlar. Ondan sonra altına Dreams ve Nightmares geliyor ve sırasıyla Gallery, Kilowatt, Recoil ve Fracture geliyor. Tabii ki de Fever yeni çıkmasına rağmen çok fazla açıldığını görmek gerekiyor. Burada siz göremiyorsunuz istatistiği, bir nokta altı milyon adet Fever'dan da açılmış. Ki en az benim en azından dünkü videoyu çektiğim durumda yedi yüz elli bin tane daha önce Fever'ın satıldığını düşünmek gerekirse insanların satışa çıkartmadan ne kadar fazla Fever açtığını görebilirsiniz. Bu dangalaklardan bir tanesi de bizdik, hiçbir şey çıkartamadık hatırlayanlarınız varsa. Peki bu hesaplamayı kim yapmış, nasıl yapmış diye de soracaklarınız olabilir. Bu hesaplamayı yapan kişi arkadaşlar bir tane Reddit kullanıcısı. Ve burada Reddit kullanıcısı arkadaşımız direkt olarak e, klasik bir hesaplamayı yapmış ve e, buradaki açılan her kasaları teker teker toplamış, ücretleriyle anahtar fiyatlarını toplamış ve toplamda kaç tane kasa açılmışsa e, anahtar fiyatlarını eklemiş ve işin sonucunda e, bu kendisi yaptığı zaman otuz iki bin sekiz yüz adet, otuz iki bin olmuyor, otuz iki nokta sekiz yüz milyon adet açılmıştı ve şu anki durumda ise neredeyse otuz yedi milyon açılıyor. Yani burada elimizdeki seksen iki milyonluk rakamın en az doksan milyon civarında olduğunu söylemek oldukça kolay olur. Ben başlığa yüksek ihtimalle yüz milyon yazacağım gibi de duruyor. Çünkü Fever kasası yeni çıktı, daha da fazla açılacaktır ve bu ay en azından Nisan ayı içerisinde net yüz milyon dolar Valve bundan sadece kazanır ve bunlar sadece arkadaşlar kasa ve anahtar satışlarından olduğunu da hatırlatmak gerekiyor. Ki inanılmaz bir miktarda para, inanılmaz bir miktarda bir para ve bunun içerisinde işte müzik kitleri yok, ne bileyim storage'lar yok, başka oyun için kiti olan rozetler, merchandise tarzındaki dediğimiz noktalardan hiçbir tanesi yok. Peki nasıl böyle bir şey mümkün oluyor ve bu kadar para kazanan bir oyun neden bizi umursamıyor diye soracak olabilirsiniz. Sizi umursayan birileri var. Skins Monkey. Skins Monkey sizleri niçin umursuyor? Çünkü çok güzel kampanyalarla genellikle sizlerle birlikte olabiliyor. Skinlerinizi kolay bir şekilde takaslayabileceğiniz bir takas sitesi var arkadaşlar. Bahisle bir alakası yok sitenin. Onu özel olarak artık not geçeceğim. Sallıyorum, benim bir Blue Fosfor'um var. Bıçak almak istiyorsunuz. Bu skininizi bıçağa dönüştürmek istiyorsunuz. Kolay bir şekilde ben Tiger Tooth'umu buradan alabiliyorum. Ve üstüne üstlük LEGOCAN kodunu kullandığım zaman da ilk takasımda beş dolarlık bir bonus elde ediyorum. Bununla birlikte yetmiyor. yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusu istiyorsanız siz özellikle skin almak için bir para yüklediğiniz zamanlarda e, LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varabiliyorsunuz. Özellikle de kripto kullanımını daha çok tercih ediyorum. Onu da söyleyeyim. Daha rahat oluyor ve daha hızlı oluyor sitenin içerisinde. Çünkü sitenin e, kredi kartı temsilcileri Kuzey Kıbrıs'a bağlı değil, Güney Kıbrıs'a bağlı. O yüzden de bazen Türk kartları problem çıkartabiliyor. O da aklınızda ufak bir detay olarak bulunsun. Hediyeler kısmına gelelim. Skins Monkey'nin sizlere önemsediği kısımlar günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişler tamamen mevcut. Takas yapmanıza gerek yok, satın alım yapmanıza gerek yok, para yüklemenize gerek yok. Kolay bir şekilde her gün buradan kolay bir şekilde çekilişlere katılabilirsiniz. Ara sıra Discord'da görmüşsünüzdür belki de böyle çıkan birkaç tane takipçimiz oldu. O yüzden de verdiklerini görebiliyoruz en azından. E, dolandırıcı değiller çok şükür ki. Sponsorlukları için teşekkür edelim kendilerine. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlardan görebilirsiniz. Burada da H L T V'nin kendi sitesi var, dusky nokta U S diye. Ve burada da aslında daha temizlenilmiş bir versiyonu görebiliyorsunuz. Ve e, buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de şu. Bu kazandıkları paranın bütün üstüne benim en çok merak ettiğim ve aslında buradaki article'da da olan nokta şu: Steam Community Market'ten bu yüzde on üç yüzde on dörtlük vergi oranından ne kadar para kazandıkları. Tabii ki de bu vergi oranının büyük bir çoğunluğu Amerika'ya gidiyordur diye de düşünebiliyorum. Çünkü e, Steam'in vergi kesmesinin en büyük olayı bir ülkeye bağlı olan bir şirket olması sonuçta. Ama ve lakin e, sonuçta siz yapay bir şey çıkartıyorsunuz. Yani K gerçek hayatta olan bir şey değil. Gerçek hayatta kargolamanız gereken bir şey değil. Gerçek hayatta bunun için bir e, transfer yapmanız gereken bir şey değil. Oyun içerisinden olmayan, yani sanal ortamda görünen bir şeyi satıyorsunuz. Ve bu da kar marjını yüz, yüzleri geçtim binlerce olması anlamına getiriyor gibi de düşünebilirsiniz. Onun dışında tabii ki de article'ında en büyük geldiği noktalardan bir tanesi de şu ve özellikle Reddit thread'inde görebileceğiniz en büyük noktalardan bir tanesi şu. Valve bu kadar para kazanıyor ve neden hala da oyun içerisinde hile var, neden oyun içerisinde şöyle şöyle noktalar var. Ben şunu söylemek istiyorum. Bence C S Kötü oyuncudan daha çok para kazanan bir oyun ve problemli oyunculardan daha çok para kazanılan bir oyun. Çünkü ben daha önce Çin videosunda söyledim. Bu adamların banlanmamasının sebebinin deli dehşet para kazandırmaları dedim. E bu videoda söylüyorum. Neden hilecilerden para kazanıyor? Hileci geliyor Premier'de oyununuzun içine sıçıyor. Ban yiyor değil mi bir hafta sonra? Ya da bir ay sonra. Geliyor bir ay sonra bir tane daha C S alıyor. Çünkü biliyor ki ne olursa olsun bizim oyunumuzun komünitesi çok geniş, çok büyük. Skin marketimiz kocaman. Elbet birkaç milyon tane dangalak, ben de dahil olmak üzere, sizler de <laughs> dahil olmak üzere buna ne olursa olsun oyun oynamaktan zevk alacak. Elbet bazılarımız benden de izleyen çok kişiden de zeki olup C S'yi bu durumlardan dolayı bırakıp başka oyunları oynayan, hatta ve hatta en zekiniz olup artık oyun oynamayan insanlar var. Ama C S'nin bu komünitesi kolay kolay ölecek gibi değil. Haladan majör maçları, majör olmayan maçlar bile delilerce, yüz binlerce izleniyorken bu komünite kolay ölecek bir komünite değil. Üstüne üstlük de skinler varken, özellikle skinler de bu kadar popülerken bence oyuncu sayısında bu kadar yukarılarda olması oldukça normal. Eğer bu oyunda skinler olmasaydı, ben size abartısız söylüyorum, Ee, bir Valorant Valorant'ın ilk çıktığı kadar popülerite sahibi olacak bir oyun olacağını da düşünmüyorum Valorant'la böyle karşılaştırmak gerekirse. Çünkü Valorant şu an gene insanların ara sıra bıraktığı, eskisi gibi oynamadığı bir oyun olabilir. Tam istatistiklerini ezbere bilmeden konuşuyorum. Kusuruma bakmayın o konuda. Ama C S'nin skinlerin olmadığını düşündüğüm zaman bir nokta sekiz bir nokta dokuz milyon aynı anda kullanıcıya sahip olabileceğinde bir oyun olduğunu zannetmiyorum. Çünkü skinler de benim belli başlı dönemlerde, özellikle ilk başta skinlerin ilk çıktığı dönemlerde deli dehşet oynatmamı sağlayan noktalardan bir tanesiydi. Yani düşünün kapsüllerden ne kadar geliyor, başka şeylerden ne kadar gelebiliyor. Düşünün e, pro e-sporcu oyuncular majörlere katıldıkları zaman en en kötü durumda yarım milyon dolar para kazanıyorlar majör başına ve bunlar sadece Valve'ın sticker e, satışlarından geliyor. Bunların hepsini araya hesaba katabileceğiniz noktalar. İlginç noktalar, yorumlarınızı merak ediyorum. Siz kasa açıyor musunuz? Siz ne kadar kasa açıyorsunuz? Bence o da önemli bir nokta. otuz yedi milyonun E, kaçı bizim taraftan geliyor, bizim kanaldan geliyor. O da önemli bir şey. Ben son bir ay içerisinde maksimum on tane kasa açmışımdır arkadaşlar valla. beş altı tanesini videoda, geri kalanları da video dışında açmışımdır. Ben buraya on tane katkı yapmışım. Sizleri bilemem. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.